Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine yeşil renkli yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için tek sıra yeni kurduğum bir modeli paylaşacağım. Yazmamın kenarlarına oyamı hazırlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yakından göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Bütün püf noktalarımı daha önce istek üzerine o videoda paylaşmıştım. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 133 numara yeşil ipimle tığladım. Yazmamla aynı renkte. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım da 22 numara ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ kullanarak da bu örneği hazırlayabilirler. Tek sıra bir model zaten. Hemen ipimizi saralım, oyamızın yapımına başlayalım. Yazmanızı eğer iki zincirle tığlarsanız benim anlattığım şekilde söylediğim sayılarla yaptığınızda benimkiyle benim çıkardığım örnekle aynı görüntüde elde edersiniz oyanızı. Herhangi bir endişeniz olmasın. Yeri gelmişken söyleyelim. Bir örneği daha önce örnek mendilinin kenarında deneyip sayılarını belirlemeden sizinle paylaşmıyorum. Hemen ilmeğimizi oluşturup başlayalım. Geldik şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne burada bir tane zincir çektim başlarken. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok uzun olmasın. Şu şekilde. Üzerine iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle küçük bir üçgen yaptım. Üstüne 1 2 zincir çekiyorum sadece. Geri döndüm. Trabzanımın önünden birinci sık iğne, 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne yaptım. 9. sık iğnem tığ battının altında. Bu şekilde başladık. İkinci sefer için yine küçük bir örümcek yapıyorum. Hatta birazcık daha küçük yapayım. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum örümceğimin. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada 1 2 3 4 zincir çektim. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Alttaki trabzanımın tepesinden 2 2 çıkıyorum. Bir tane böyle küçük zincir yaptık. Üstüne tekrar 1 2 3 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Bir önceki trabzanımın önünden 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine trabzanımın önünden 2 2 çıkıyorum. 3 oldu. 1 2 3 4 5 zincir çektim.
4, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 5, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir doladım. Hemen bir önceki trabzanımın önünden tutturuyorum. 6, 6 tane yaptık. Şimdi 6 tane yaptığımda benimki böyle yetişiyor yan tarafa. Siz daha küçük yapıyorsanız eğer 7 de yapabilirsiniz. Benim için 6 tane yeterli. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Bir önceki tepede 2 zincir çekerek şurada hafif bir boşluk bırakmıştık. Küçük yuva değil aslında da biraz tığımız kolay girsin diye. Bu iki zincirimden sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta şuradaki trabzanımdan sık iğne ile girdim. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geldim yanına. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Bir tane daha sık iğne yaptım. 2 sık iğne ile kapatıyorum. Yan tarafa diğer trabzanıma bir tane sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yan yana 2 tane sık iğne yapıyorum. Yandaki yuvaya tekrar sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve 2 tane daha trabzanımın önünden sık iğne yaptım. Bir sonraki yuvaya girdim. Bir tane sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya kapattım sık iğne ile, yanına bir tane fazladan sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine. Her seferinde bir sık iğne ile giriyoruz. Çıkışta 2 sık iğnemiz var. Alttakine geçtik. Sanki böyle bükülmüş bir dal gibi görünüyor bittiği zaman. 5 zincirimi çektim aynı yuvaya. 2 tane tutturdum. Şimdi alttaki trabzanıma geldim. Trabzanımın önünden sık iğnemi yaptım. 8 tane yapacağız burada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. tığ battının altında. Şimdi oyamın bir motifi şöyle bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapayım. Sonra hızlı bir şekilde çoğaltırım. Hem sıklığını görmüş olursunuz hem de nasıl devam ettiğimi anlamış olursunuz. Yine küçük bir örümcekle başlıyorum.
İki kez doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Üstüne iki zincir çekiyorum. Geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. tığ battının altında. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Küçük bir örümcek yapalım. İki kez doladım. Tığ battıda sayıyorum. 1, 2, üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Alttaki trabzanımın tepesinden giriyorum. 2, 2 çıktım. Çok uzun olmayan biraz kısa bir trabzan yaptık. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine bir defa doladım. Trabzanımı yuva gibi kullanıyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine bir defa doluyorum. 4 tane oldu halkam, 6 tane olacak. 4 zincir çektim, bir kez doladım. 5 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Yine aynı şekilde trabzanımın önünden giriyorum ve son trabzanımı yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta bir önceki tepede iki zincir çekerek burada hafif bir boşluk bırakmıştık. Buradan sık iğne ile girelim. Biraz zor oldu bu sefer. Sık iğne ile girdik. Bir zincir çekip örneğimin düz yüzüne döndüm. Trabzan tarafı yukarıda kalıyor arkadaşlar. Ona göre şöyle ayarlarsınız elinizle. Geldik. Sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 tane yan yana sık iğne. Hemen yanındaki yuvaya giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm aynı yuvaya. Sık iğnemi yapıyorum. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçtim sık iğne ile. 5 tane zincirimi çektim. Yan yana 2 tane sık iğne yapıp devam ettim. Bir sonraki yuvaya 5 zincirle kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne, bir sonrakine geçiyorum sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir. <clears throat> Bitirirken yan yana iki tane sık iğne yapıyoruz. Böyle yaptığınızda gayet muntazam ilerliyor. Yine son yuvama da iki tane sık iğne yapıp tamamladım. Şimdi burası da tamamlandı. Alttaki trabzan bölümüne geldik. Yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8 düzeltiyorum. Şöyle tığ battının altından da bir tane daha yaptık. Şimdi örneğimiz böyle iki motif oluştu. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde ben bunu biraz arttırmak istiyorum. Sonra arttırınca ütüleyeceğim. Sizinle ütülenmiş son halini paylaşacağım. Ben oyamı biraz çoğalttım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiği zaman bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda, bir kez daha hatırlatalım. Beni takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.